Arduino Destek kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir PCB tutucu yapacağız. Sıkça lehim yapmaktayım ve bu lehimleri yaparken de bir PCB'yi tutmam gerekiyor. Bazen eğimli tutmam gerekiyor. Öyle olunca hem tutup hem de lehimini yapmak benim için zor oluyordu. Ben de dedim neden bir PCB tutucu yapmayayım. Hemen bilgisayarda tasarımını yaptım ve videomuza çekmeye başladık. Öncelikle buradaki elemanlar elimde olan malzemeler. Siz bunları kendinize göre değiştirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Buradaki amaç elimizde olan malzemeleri kullanmak ve olabildiğince ucuza yapmak. İnternette zaten satılıyor. Fiyatı da gayet makul. Ama bizim buradaki amacımız elimizde olan malzemeleri değerlendirmek ve kendi tasarladığımız bir ürünü kullanmak. Kanal 6 Sigma profil 20'ye 20'lik. Sonra bir tane oyuncak tabanca yayımız var. İki tane PCB'yi tutacak olan çıktımız var. 3D çıktımız. Ve PCB'nin kendisini tutacak olan iki plastik parçamız var. Yayımızı söyledik. İki tane 35 mm imbus civatamız var. Şu şekilde. 4 numara alyan kullanacağız bunun için. İki tane fiberli somunumuz var. Fiberli olmasına da gerek yok ama elimde benim bunlar vardı. Bunları kullanacağım. M5. 13 mm yıldız başlı civatamız var. 2 adet. Ve T kanal somunlarımız var. M5'lik. Kullanacağımız malzemeler bunlar arkadaşlar. Hemen şu şekilde. Şimdi yayımız var demiştik. Bu yayımızı tam ortadan ikiye böleceğiz. Hemen ortasını ben bulayım. 6 santimlik bir yayım bu arkadaşlar. 3 santiminden keseceğim. Tam ortasından şu şekilde şurası falan tam ortası oluyor sanırsam. Evet. Yaylarımızı kestik. Şimdi imbus vidalarımızı geçirelim. Bunu da geçirelim. Yaylarımızı takalım. Ve şuraya bir koyalım bunları. Şu şekilde dursun. Hemen arkasından bizim plastik parçalarımızı şöyle şuraya alayım. Şöyle geçiriyorum. Ve T somunlarımızı kanalımızın içerisine sokup tam buradaki M5 vida deliklerimize getirip Küçük 13 milimetrelik yıldız başlı civatalarımızı sıkalım. Şu anlık çok sıkmıyorum ki sonradan ayarlamasını yapalım. Yine aynı şekilde diğerinin de geçirelim. Bu gayet basit bir tasarımı var arkadaşlar. Sırf elimde olan malzemeleri kullandım. Siz isterseniz bunu yine kendinize göre de değiştirebilirsiniz kullandığınız malzemeleri. Şu şekilde sıkıştırmasını sonra bu şekilde ayarlayacağız. Arkasından gelelim PCB tutucularımıza. Hemen şunu biraz açalım. Şu şekilde. Şöyle yaparsak sanki daha iyi bir görüntü almış olacağız. Hemen diğerini de yapalım. Somunumu iyi sıkmadım. Şimdi birazdan tekrardan sıkacağım onu. Başta bir tutturmasını yapalım. Arkasından sıkmasını da yaparız. Tamamdır. Şimdi şuradan karga burnumla arkadan tutuyorum. Ve sıkmasını yapıyorum. Bu kadar yeter. Diğerini de aynı şekilde. Bu da bitti. Şimdi artık bir tane PCB'm var. PCB'mi burada bizim aralıklarımız var. PCB'mizin kalınlığına göre bu aralıklara takacağız. Şu şekilde yanaştıralım. Takalım. Benimki de şuraya denk geliyor. Sıkıştırmasını şöyle yaptık. Artık istediğimiz zaman PCB'mizi Kendi isteğimizin üzerine çevirip lehimlemesini yapabiliriz. Bu şekilde. Şimdi eksikliklerini söyleyeyim. Aslında şu kısımlara bir destek atılabilirdi. Daha sağlam olması için. Ve yayımız çok kötü bir oyuncak yayı olduğu için ben bunu kestim ve burası düzgün olmayınca da şu an yamultuyor biraz. Ama işini gayet görüyor. Bunun yerine düzgün bir yay kullanabilirdik. Ama onun dışında şu an bizim istediğimiz işlevi gayet görüyor, tutuyor yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Takipte kalın. Görüşmek üzere.